Gelecek sezonun ilk transfer bombasını Fenerbahçe patlattı. Galatasaray'ın daha önce ön protokol imzaladığı Sivassporlu Mert Hakan Yandaş sarı lacivertli oldu. Yaklaşık 6 aydır adı Galatasaray'la anılan ve hatta ön protokol imzalayan Mert Hakan Yandaş Fenerbahçe ile anlaştı. Sarı Kırmızılı Kulüp 30 Nisan'a kadar geçerli olan ön protokolün gereklerini yerine getirmediği için fikrini değiştiren Yandaş, Mayıs ayı başından bu yana kendisini ısrarla isteyen Fenerbahçe'ye evet dedi. Gelecek sezon Fenerbahçe'nin sportif menajeri olacak olan Emre Belözoğlu bu transferin bitirilmesinde başrolü oynadı. Mert Hakan Yandaş'a çok sıkı markaj yapan Emre Belözoğlu, başarılı oyuncuyla 5 yıllık anlaşma sağladı. Fenerbahçeli yetkililerle Yandaş'ın menajerleri anlaşma için Kayseri'de bir araya geldi. Galatasaray yönetimi daha önce ön mütabakat sağladığı Mert Hakan Yandaş'la anlaştığı ücrette pandemi süreci nedeniyle indirim talep etmişti. Bu noktada Fenerbahçe devreye girdi. Oyuncu protokol süresi geçmesine rağmen Sarı Kırmızılıların kendisine verdiği sözleri tutmasını bekledi. Ancak bu gerçekleşmeyince Fenerbahçe'nin teklifini kabul etti. 1994 doğumlu futbolcu bu sezon Sivasspor formasıyla çıktığı 31 maçta 10 gol 4 asist kaydetti.